Hoş geldin. Bugünkü detaylı incelememizde mutfağımıza giren, hayatımızı kolaylaştıran ama bir o kadar da kafamızı karıştıran bir konuya odaklanıyoruz. İşlenmiş gıdalar. Elimizdeki kaynak bu karmaşık dünyada yolumuzu bulmamıza yardımcı olacak bir pusula sunuyor. NOVA sınıflandırması. Misyonumuz ne? Bu kaynak üzerinden ilerleyerek NOVA sistemini anlamak ve yediğimiz gıdaların soframıza gelene kadar geçirdiği yolculuğu daha bilinçli bir gözle değerlendirmene yardımcı olmak. Gerçekten de günümüzde tuhaf bir ikilem var, değil mi? Bir yanda inanılmaz bir gıda çeşitliliği ve erişim kolaylığı var. Süpermarket rafları ağzına kadar dolu, bir tıkla kapımıza yemek geliyor falan. Öte yandan bu gıdaların birçoğunun içinde ne olduğunu, yani nasıl üretildiğini tam olarak bilmiyoruz aslında. Ateşin keşfinden buzdolabına, oradan mikrodalga fırınlara gıdayı saklamak, hazırlamak kolaylaştı ama sanki gıdanın doğallığıyla aramızdaki mesafe de açıldı gibi. Özellikle son elli altmış yılda endüstriyel üretimle birlikte bu işlenmiş kavramı hayatımızın tam merkezine oturdu. Tamam, o zaman bu konuyu biraz açalım. Kaynağımız bize neler anlatıyor bir bakalım.
Kesinlikle. Asıl kafa karışıklığı da burada başlıyor zaten. Kaynağımızın da altını çizdiği gibi işlenmiş gıda dediğimizde tek bir kategoriden bahsetmiyoruz. Yani çok geniş bir kavram. Domatesi güneşte kurutmak da bir işlem, laboratuvarda onlarca kimyasal kullanarak yapay bir atıştırmalık üretmek de, ikisi aynı şey değil tabii. İşte bu yüzden Brezilyalı bilim insanlarının iki bin dokuzda geliştirdiği NOVA sistemi çok değerli bir araç bence. Çünkü gıdaları onlara uygulanan işlemin amacına, niteliğine ve derecesine göre sınıflandırıyor. Bu incelemedeki amacımız da kaynağımızın ışığında bu dört farklı grubu mercek altına alıp her birinin sağlığımız ve beslenmemiz açısından ne anlama geldiğini anlamak. Yani etiketin ötesine geçip gıdanın gerçek hikayesini okumaya çalışacağız diyebiliriz.
Harika bir başlangıç noktası. O zaman Nova'nın bu dört grubuna dalalım. Kaynağımız ilk olarak grup birden bahsediyor. Doğal veya minimum işlenmiş gıdalar. Kulağa oldukça saf geliyor, değil mi?
Evet, Grup bir tam olarak bu saflığı temsil ediyor. Kaynağımız burayı, doğanın bize sunduğu en az müdahaleyle soframıza gelen gıdalar olarak tanımlıyor. Yani tarladan toplanmış taze bir elma, pazardan alınmış sebzeler, kasaptan alınmış kesilmemiş et parçaları, taze balık, kabuklu yemişler, tohumlar, baklagiller, yumurta. Hatta pastörize edilmiş olsa bile katkısız süt ve yoğurt. Tabii şekersiz, aromasız olanlar. Bunlar ilk akla gelenler.
Elbette bazı temel işlemler uygulanabiliyor. Mesela sebzeyi haşlamak, meyveyi dilimleyip kurutmak, sütü pastörize etmek ya da gıdaları dondurmak gibi. Ama kaynağın vurguladığı kritik nokta şu, bu işlemler gıdanın temel besin yapısını yani doğal halini bozmuyor.
Ama amaçları basit, raf ömrünü uzatmak veya tüketimi kolaylaştırmak gibi. Muhtemelen senin mutfağının demirbaşları bunlar, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu grubun sağlıklı beslenmenin temel direği olmasının sebebi de bu zaten. Gıda, doğal yapısına ne kadar yakınsa, vücudumuzun ihtiyaç duyduğu vitaminleri, mineralleri, lifleri ve diğer o biyoaktif bileşenleri o kadar zengin bir şekilde içeriyor. Kaynakta da belirtildiği gibi, bu gıdalar vücudumuzun binlerce yıldır adapte olduğu, en kolay tanıdığı ve en verimli şekilde kullanabildiği besin kaynakları aslında. Yapılan o minimum işlemler, hani yıkama, ayıklama, dondurma, vakumlama gibi, bunlar besin değerini önemli ölçüde değiştirmiyor. Kısacası doğallık ve besleyicilik burada el ele gidiyor.
<laughs> Anlaşıldı. Yani grup bir, beslenme piramidimizin tabanını oluşturmalı. Peki kaynağımız grup ikiyi nasıl tanımlıyor? Adı işlenmiş gıda katkıları. Bu biraz daha farklı bir kategori gibi duruyor sanki.
Evet, Grup iki aslında Grup birdeki doğal gıdalara mutfakta yaygın olarak kullandığımız bazı temel malzemelerin eklenmesiyle oluşan ürünleri kapsıyor. Kaynağımız burada tuz, şeker, yağ veya sirke gibi maddelerden bahsediyor. Örnek olarak da taze yapılmış ama basit içerikli ekmekler, konserve edilmemiş zeytinler, basit peynirler, hani sadece süt, tuz, maya içerenler gibi, geleneksel yöntemlerle ev tipi hazırlanan çorbalar veya yemekler veriliyor. Hazır paket olmayanlar tabii.
Yani evde yaptığın salataya zeytinyağı ve tuz eklemek gibi düşünebiliriz. Ya da makarnaya biraz peynir rendelemek.
Kaynak bu grubun sofralarımıza lezzet, çeşitlilik kattığını, yemeklerimizi zenginleştirdiğini belirtiyor. Aynen öyle. Ancak burada kaynak çok önemli bir uyarıda bulunuyor. Dikkat! Bu gruptaki ürünler, özellikle grup bire kıyasla genellikle daha yüksek kalori yoğunluğuna sahip oluyor. Kaynakta verilen rakam dikkat çekici. Bazı peynirler, şarküteri ürünleri veya geleneksel tatlılar gibi ürünler yüz gramında dört yüz ila dokuz yüz kaloriye kadar ulaşabiliyor. Bayağı yüksek. İşte burada ilginç olan nokta şu: mutfakta yaptığımız bu basit eklemeler, biraz yağ, bir tutam şeker, biraz tuz, farkında bile olmadan günlük enerji alımımızı ciddi ölçüde arttırabiliyor. Kaynak metin bu nedenle grup iki gıdalarında porsiyon kontrolünün önemini vurguluyor. Lezzet katmak güzel ama miktarı ayarlamak lazım.
Bu gerçekten önemli bir detay, haklısın. O küçük eklemelerin toplamda ne kadar fark yaratabileceğini gözden kaçırabiliyoruz cidden. Peki işler biraz daha karmaşıklaşıyor sanırım şimdi. Grup üçe geçelim, işlenmiş gıdalar. Kaynak burada hangi ürünlerden bahsediyor? Neler var bu grupta? Grup üç, grup bir ve ikiye göre daha belirgin işlemlerin uygulandığı gıdaları içeriyor.
Kaynağımız örnek olarak şurup içinde konserve edilmiş meyveler, tuzlu veya salamura edilmiş sebzeler, tuzlanmış veya tütsülenmiş balıklar, salam sosis gibi işlenmiş et ürünleri ve daha karmaşık üretim süreçlerinden geçmiş bazı peynir türlerini sayıyor. Buradaki temel amaç genellikle gıdanın raf ömrünü belirgin şekilde uzatmak ya da lezzetini daha da yoğunlaştırmak veya dokusunu, görünümünü değiştirerek daha çekici hale getirmek. Yani basit bir koruma veya hazırlık işleminden öteye geçiliyor burada.
Evet ve bu öteye geçişin genellikle getirdiği bir sonuç var ki kaynak bunun üzerinde duruyor. Artan tuz ve şeker oranı. Raf ömrünü uzatmak için bolca tuz kullanılabiliyor ya da lezzeti arttırmak, ürünü standartize etmek için şeker veya şuruplar. Bunun sağlık üzerindeki potansiyel etkileri de giderek daha net anlaşılıyor tabii. Yüksek ve sürekli tuz tüketiminin kan basıncını yükseltme riski var. Aşırı şeker alımının ise kilo alımı, insülin direnci ve tip iki diyabet gibi sorunlarla ilişkisi biliniyor. İşte bu durum önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Bu pratik, uzun ömürlü ve belki de lezzetli görünen gıdaların içinde sağlığımızı uzun vadede etkileyebilecek neler gizli olabilir? Kaynak metin bu noktada etiket okumanın kritik önem taşıdığını tekrar vurguluyor.
Kesinlikle sadece kaloriye değil, özellikle sodyum yani tuz ve eklenmiş şeker miktarına dikkat etmek gerekiyor. İçerik listesindeki katkı maddelerinin sayısı ve türü de bu grupta artmaya başlıyor. Anladım. Yani grup üçte artık sadece basit eklemeler değil, gıdanın yapısını ve içeriğini daha fazla değiştiren işlemler devreye giriyor ve etiket okumak daha da önem kazanıyor. Ve geldik dördüncü ve son gruba. Grup dört, yani ultra işlenmiş gıdalar, U P F'ler. Kaynağımız burayı asıl dikkat edilmesi gereken alan olarak işaretliyor. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Bu gıdalar neden bu kadar farklı? Ne özellikleri var? Kaynağımız grup dördü tanımlarken çok net ifadeler kullanıyor. Bunlar artık basitçe işlenmiş gıdalar değil, endüstriyel formülasyonlar. Yani ev mutfağında bulamayacağım pek çok işlemden ve içerikten bahsediyoruz. Tanımına göre bu ürünler genellikle beş veya daha fazla bileşen içeriyor. Ve bu bileşenler arasında gıdanın kendisinden ziyade gıdadan türetilmiş maddeler var. İşte yüksek fruktozlu mısır şurubu, protein izolatları, hidrojene yağlar gibi ve bir de kozmetik amaçlı katkı maddeleri. Renklendiriciler, aroma artırıcılar, tatlandırıcılar, emülgatörler, kıvam arttırıcılar, koruyucular Liste uzayıp gidiyor. Kaynakta verilen spesifik örnekler listesi oldukça uzun ve tanıdık aslında. Margarin, şeker eklenmiş veya yapay tatlandırıcılı meyveli yoğurtlar, gazlı ve şekerli içecekler, enerji içecekleri, paketli tatlı veya tuzlu atıştırmalıklar, hani cipsler, bisküviler, krakerler. Çoğu seri üretim kahvaltılık gevrek, hazır kek karışımları ve hazır kekler, dondurulmuş hazır pizzalar, endüstriyel üretim sosisler, salamlar, nuggetlar, hazır çorbalar, hazır noodle'lar. Kısacası o parlak, albenili ambalajlarda satılan ürünler, uzun raf ömrülü ve yemeğe hazır veya ısıtılıp yenen ürünler genelde bunlar.
Buradaki temel farkı anlamak çok kritik. Kaynağın vurguladığı gibi bu ürünler sadece bizi doyurmak için değil. Aynı zamanda daha fazla yememizi sağlamak, hatta bizi kendilerine bağlamak için tasarlanıyor. Biraz korkutucu ama gerçek. Hiperlezzet kavramı tam da bunu ifade ediyor. Tuz, şeker, yağ ve çeşitli yapay aromalar, beynimizin ödül merkezi olan dopamin salgısını maksimum düzeyde tetikleyecek şekilde endüstriyel hassasiyetle ayarlanıyor. Sonuç, yedikçe yiyesin geliyor, doyma sinyallerimiz zayıflıyor ve porsiyon kontrolünü kaybediyoruz maalesef. Kaynak, bu mekanizmanın bir tür bağımlılık döngüsü yaratabildiğine işaret ediyor. Besin profiline baktığımızda ise tablo genellikle endişe verici. Kalorileri yüksek ama lif, vitamin, mineral gibi değerli besin öğeleri açısından çok fakirler. Yani kaynakta altı çizilen yüksek enerji, düşük besin değeri ikilemi en belirgin şekilde bu grupta karşımıza çıkıyor. İçerdikleri yüksek oranda doymuş ve trans yağlar, rafine karbonhidratlar, eklenmiş şeker ve tuz da cabası tabii. Bunu daha büyük resme bağlarsak, kaynak metin ve birçok bilimsel çalışma şunu gösteriyor: son yıllarda küresel çapta artan obezite, tip iki diyabet, kalp damar hastalıkları, bazı kanser türleri ve hatta depresyon gibi kronik sağlık sorunlarının yaygınlaşmasında ultra işlenmiş gıda tüketimindeki artışın önemli bir rol oynadığı güçlü bir şekilde ortaya konuyor. Bu gıdalar maalesef gerçek besleyici gıdaların yerini alarak beslenme kalitemizi düşürüyor.
Bu gerçekten çarpıcı. Yani sadece boş kalori almakla kalmıyor, aynı zamanda vücudumuzun doğal dengesini ve yeme davranışlarımızı da etkiliyorlar. Vay canına. Peki bu durumda şu soruyu tekrar sormak lazım. Kaynağımız her türlü işlemenin kötü olduğunu mu söylüyor? Yani sıfır işlenmiş gıda mı tüketmeliyiz? Bu mümkün mü zaten?
Hayır, kaynak bu konuda dengeli bir bakış açısı sunuyor. O kadar katı değil. Her işlenmiş gıda aynı kefeye konulmamalı diyor. Ve bazı işlemlerin gıdaya değer katabileceği, hatta halk sağlığı açısından faydalı olabileceği belirtiliyor. Örneğin, D vitamini eksikliğinin yaygın olduğu toplumlarda sütlerin D vitamini ile zenginleştirilmesi ya da guatr hastalığını önlemek için sofra tuzlarının iyotlanması.
Veya bebeklerde demir eksikliği anemisini engellemek amacıyla mamalara demir eklenmesi gibi uygulamalar var. Bunlar besin değerini arttırmaya yönelik bilinçli müdahaleler aslında.
Hatta kaynaktan sebzelerin hasat edildikten hemen sonra şoklanarak dondurulmasının, ki bu grup bir işlemi sayılabilir, taze sebzelere kıyasla vitamin kaybını önemli ölçüde azaltabildiği bile belirtiliyor. Yani önemli olan işlemin türü, amacı ve gıdanın nihai besin profili üzerindeki etkisi, neye hizmet ettiği yani.
Kesinlikle. İşte tam bu noktada eleştirel düşünme ve etiket okuma becerisi devreye giriyor. Bu çok önemli. Özellikle ultra işlenmiş gıdaları, yani grup dördü ayırt etmek için etiketlerde nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda kaynak bazı ipuçları veriyor. İçerik listesine baktığımızda evde yemek yaparken kullanmayacağımız türden kulağa kimyasal gelen veya ne işe yaradığını anlamadığımız çok sayıda madde görüyorsak bu güçlü bir U P F işareti. Kaynakta geçen bazı spesifik örnekler var. Yüksek fruktozlu mısır şurubu, H F C S, hidrojene veya interesterifiye edilmiş yağlar, protein izolatları, soya proteini izolatı gibi, lezzet artırıcı olarak monosodyum glutamat, M S G, kıvam veya stabilite için kullanılan çeşitli gamlar, ksanten gam, guar gam gibi, yapay tatlandırıcılar, aspartam, sukraloz, emülgatörler, soya lesitini, mono ve digliseritler, Koruyucular, sodyum benzoat, potasyum sorbat ve yapay renklendiriciler, tartrazin, Sunset Yellow, F C F gibi isimlerle veya E kodlarıyla belirtilenler. Liste uzun. Burada büyüleyici olan şey şu. Kaynağın da ima ettiği gibi bu içerik listesi aslında bize ürünün mutfakta değil, bir gıda teknoloji laboratuvarında veya fabrikasında nasıl formüle edildiğinin hikayesini anlatıyor. Bu maddelerin varlığı, ürünün büyük olasılıkla grup dörde ait olduğunun ve besin değerinin düşüp potansiyel sağlık risklerinin artmış olabileceğinin güçlü bir göstergesi. Buna dikkat etmek lazım.
O zaman ana mesajımız giderek netleşiyor. Ne yediğini bilmek en sağlıklı beslenmedir. Bu kadar basit aslında. Kaynak metninin de sürekli vurguladığı gibi markette veya restoranda seçim yaparken ambalajın cazibesine, reklamın vaatlerine değil, gıdanın gerçek içeriğine odaklanmamız gerekiyor. Bilinçli tercihler yapmak, uzun vadede sağlığımız için yapabileceğimiz en iyi yatırımlardan biri.
Kesinlikle. Peki tüm bunların senin için pratik anlamı ne olabilir? Dinleyenler için yani. Kaynak metin bazı somut öneriler de sunuyor. Mümkünse yerel ve mevsimlik ürünleri tercih etmek. Bunun için pazarları veya yerel üreticileri desteklemek iyi bir yol.
Paketli ürün alırken etiket okuma alışkanlığı edinmek ve daha az içerikli, daha temiz etiketli ürünleri seçmek, yani içinde ne olduğunu anladığımız maddelerden oluşanları. Ve tabii ki belki de en etkili adımlardan biri, fırsat buldukça zaman yaratarak evde kendi yemeklerimizi basit ve doğal malzemelerle pişirmek.
Çok doğru özetledin. O klasikleşmiş "ne yiyorsan osun" sözü aslında derin bir gerçeği ifade ediyor, değil mi? Vücudumuz verdiğimiz yakıtla çalışıyor. Nasıl ki arabamıza doğru yakıtı koymaya özen gösteriyorsak, kendi bedenimize de kaliteli besleyici yakıt sağlamak bizim sorumluluğumuz. İşlenmiş gıdalar modern hayatın kaçınılmaz bir parçası olabilir, evet. Ama NOVA sınıflandırması gibi araçlar sayesinde hangi tür gıdaları ne sıklıkla tüketeceğimiz konusunda daha bilinçli kararlar verebiliriz. Bu yasaklamak veya suçluluk duymak değil aslında. Sadece farkında olmak ve dengeyi bulmakla ilgili bir durum.
Evet, toparlamak gerekirse bugün derinlemesine incelediğimiz bu kaynak, NOVA sisteminin gıdaları işlenme derecelerine göre sınıflandırarak bize nasıl yol gösterebileceğini ortaya koydu. Grup bir ve ikinin daha doğal veya basit işlemler içerdiğini, Grup üçte işlemlerin arttığını gördük. Ancak özellikle Grup dört olarak tanımlanan ultra işlenmiş gıdaların, yani o endüstriyel formülasyonların, yoğun katkı maddesi içeriklerinin ve genellikle düşük besin değerleri, yüksek potansiyel riskleri nedeniyle en fazla dikkat ve farkındalık gerektiren kategori olduğunu anladık. Etiket okumak ve ne yediğimizin farkında olmak daha sağlıklı bir geleceğe atılan ilk adımlar diyebiliriz.
Ve belki de üzerinde biraz kafa yormak için son bir düşünce bırakalım sana. Gıda endüstrisi, ürünlerin raf ömrünü uzatmak için sürekli yeni teknolojiler geliştirirken, acaba biz bireyler olarak kendi sağlıklı ve kaliteli yaşam süremizi uzatmak için ne kadar çaba gösteriyoruz? Belki de odak noktamızı gıdaların raf ömründen ziyade kendi ömrümüzün kalitesine ve uzunluğuna çevirme zamanı gelmiştir. Ne dersin? Kısa vadeli kolaylık, anlık hazlar ve ultra lezzet vaatleri mi? Yoksa uzun vadeli sağlık, enerji ve esenlik mi? Bu dengeyi nasıl kuracağımız, gelecekteki bizi şekillendirecek en önemli kararlardan biri olabilir.
Bu kapsamlı incelemede bize katıldığın için çok teşekkür ederiz. Umarız paylaştığımız bu bilgiler, günlük hayatında yediklerin konusunda daha bilinçli ve sağlıklı seçimler yapmana ışık tutar.